Ülkemizde ana haber bültenleri ve bu eksende kurgulanan bazı televizyon dizileriyle oluşturulan yapay gündemlerle milyonlarca insan oyalanmaktadır. Ülkemizin düzlüğe çıkmasına, insanların gerçek problemlerinin çözülmesine zerre kadar bir katkısı olmayacak işlerle zihinler meşgul edilmektedir. Dünyanın değişik bölgelerinde ve özellikle de İslam coğrafyasında yaşanan acılar, yitirilen insanlar, akan kanlar, dökülen gözyaşları gazetelerin dış haberler sayfasında kibrit kutusu kadar bir alanda sıradan haberler olarak verilmektedir.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Hak ve özgürlük talepleriyle meydanlara inen insanlara acımasızca müdahale edilmektedir. Çeçenistan'da Rus işgali devam etmektedir. İşbirlikçi yönetim tarafından Müslüman halka karşı uygulanan baskılar son bulmuş değildir. Mısır'da küresel güçlerin desteği ve oluru ile darbe yaparak yönetimi ele geçiren sivillere, üniversite öğrencilerine, öğretim görevlilerine uyguladıkları terör devam etmektedir. Küçük çocuklar 5-6 yaşlarında ailelerinden koparılıp İslam'a ve Müslümanlığa tamamen yabancı bir şekilde yetiştirilmektedir. Planlı bir şekilde Müslüman oranı azaltılmaya yönelik göç dalgaları oluşturulmaktadır. Son 3 ay içerisinde 300 kadar Müslüman şehit edilmiştir. Her 6 saniyede bir çocuğun açlık nedeniyle öldüğü, her 4 saniyede bir insanın mülteci durumuna düştüğü bir gezegende Müslümanların en önemli gündemi insanların yaşam, mülkiyet, inanç, nesil ve akıl emniyetlerinin tesis edilmesidir. Bu evrende yaşanan, yeryüzünde yaşanan haksızlıklara, zulümlere, sömürgeye karşı uyanık tutabilmektir. Biz ülkemizdeki ve bütün dünyadaki medyayı da asıl gerçeklere odaklanmasını, insanları sunni gündemlerle değil de gerçek gündemlerle buluşturmasını rica ediyoruz. Hepinize saygılar duyuyoruz.
Bismillah. İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! Ey kafirler! Ey kafirler! Yenileceksiniz! Yenileceksiniz! Ve cehennemin dibine sürüleceksiniz! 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 Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah!